Allahu Ekber, Allahu Ekber.
Gülabibey Camii, Kemah ilçe merkezinde Çarşı Mahallesi'ndedir. Üç kitabesi vardır. Başka bir yerden geldiği sanılan yazıtta, caminin yapılış tarihi olarak bin üç yüz yirmi sekiz tarihi görülmekteyse de, asıl yazıtta caminin bin dört yüz ellide Emir Gülabi Bey tarafından yaptırıldığı belirtilmektedir. Ayrıca on sekizinci yüzyıla ait onarım kitabesi bulunmaktadır. Kare planlı, eğimli çatıyla örtülü bir yapıdır. Doğu ve batı duvarlarında iki dizide üçer, güney duvarında mihrabın yanlarında iki dizide ikişer penceresi vardır. Kuzeye daha geç dönemde son cemaat yeri eklenmiştir. Mihrap mukarnas dolguludur. Çevresi barok süslemelidir. İbadet mekanına sütunceli taş kapının nişinde bulunan yuvarlak kemerli kapıdan girilir.
Eşhedü en la ilahe illallah.